Bazı insanlar olmasını ister, bazıları olmasını bekler, bazıları ise oldurur. Michael Jordan. Herhangi bir N B A hayranına veya herhangi bir kişiye tüm zamanların en iyi basketbol oyuncusunun kim olduğunu sorun. Aklınıza tek bir isim gelecektir. Michael Jordan. Dernekler, taraftarlar, hatta meslektaşları tarafından bir basketbol ikonu olarak tanınıyor. Bu bölümde basketbolun yıldızı, oy birliğiyle tüm zamanların en iyi basketbolcusu seçilen Michael Jordan'ın başarı hikayesini ve hayat hikayesini inceleyeceğiz sevgili dostlarım. Videoya başlamadan önce henüz abone değilseniz abone olmayı ve videonun sonunda videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ulusal Basketbol Birliği'nin bin dokuz yüz seksen dört sezonunda üçüncü sıradan draft edildikten sonra hemen isim yapmaya başladı. Yılın çaylağı ödülünü aldı ve Chicago Bulls'un ağırlığını playoff'lara çekmeye başladı. bin dokuz yüz doksanda sevdiği oyunu profesyonel olarak oynadığı beş sezondan sonra Chicago Bulls'u üç yıllık bir galibiyet serisine taşıdı. Takım daha sonra üç şampiyonluk kupası daha aldı. altı kredinin tamamı basketbol süperstarına verildi. Michael Jordan'ın harika skor yetenekleri vardı. Normal sezonda maç başına otuz üç sayı ve playoff'larda maç başına otuz sayı ortalaması tutturdu. N B A All-Star oyunlarında sürekli bir seçimdi ve olimpiyatlarda Amerika Birleşik Devletleri'ne gurur getirdi. bin dokuz yüz seksen sekiz sezonunda en iyi savunmacı olarak tanındı. Defalarca en değerli oyuncu ödülüyle onurlandırıldı ve basketbol onur listesine girdi. Sahada başarıları aşılmazdı ve onu tüm zamanların en iyi basketbol oyuncusu unvanı için en iyi yarışmacı yaptı. Bilgisi ve becerisi büyüktü. Ancak bunlar tek başına ona Air Jordan lakabını vermiyordu. bir doksan sekizlik boyu serbest atış çizgisinden sonuna kadar smaç yapmasına izin verdi. Hassas hareketleri birçok ağır çekim kamera hilesinin ve fotoğraf makinesinin hedefiydi. Baskı altındaki lütfu güvenilir bir müttefikti. Bu miktardaki bilgi, beceri ve kesinlik yalnız Michael Jordan'ın çok çalıştığı oyun için pratik, titizlik ve sevgiden geliyordu. Michael Jeffrey Jordan bin dokuz yüz altmış üçte Brooklyn, New York'ta doğdu. Ekipman amiri James Jordan ve banka müdürü Anne Jordan tarafından bu dünyaya getirilen beş çocuktan dördüncüsüydü. Brooklyn'de yaşamanın tehlikeleri nedeniyle aile, Kuzey Carolina'nın daha huzurlu banliyölerine taşınmayı seçti. Çocukken Michael'la babasının çok yakın bir ilişkisi vardı. Bu çoğunlukla karşılıklı spor sevgisinden kaynaklanıyordu.
Beyzbol tercih ettikleri spordu ve bu tür oyunlara büyük ölçüde bağlıydılar. Ancak Michael hayranlık duyduğu abi Larry'nin ayak izlerini takip etmek için basketbol oynamayı seçti. Michael'ın büyüdüğünü görenler onun neredeyse her şeyde rekabetçi olduğunu iddia ediyorlar. Kazanmayı seviyordu ve aslında çok kötü bir kaybedendi. Sonuç olarak lisenin üniversite takımına gidemeyince çok zorlandı. Elmslie Lisesi'ndeki ikinci yılında Michael basketbol üniversite takımına açık bir pozisyon için çalıştı. Henüz tam boyuna ulaşmamıştı ve gelecek yıllarda dünyayı açıkça göstereceği yeteneğine de henüz sahip değildi. O pozisyon için seçilmedi. Bunun yerine takım kendisinden daha uzun ve daha iri bir kişiyi oyuncu olarak seçti. Bu Michael'ın ilişkilendirmek istediği sporda başarılı olma dürtüsünü başlattı. Basketbol takımından reddedildi. Bir sonraki denemelerde başarılı olmaya kararlıydı ve eylem planı antrenman yapmaktı. Michael her gün okula erken gider, herkesten önce gelirdi. Sabahı spor salonunda çember atışları yaparak geçirirdi. Basketbolda en iyi olma arzusunda durdurulamaz oldu. Öyle ki beden eğitimi öğretmenleri ilk ders zili çaldığında onu spor salonundan çıkarmak zorunda kaldı. Basketbol üniversite takımı için başka bir yer açıldığında Michael tekrar şansını denedi ve takım üyesi olarak kabul edildi. Ancak okullar arası oyunlarda oynamasına zar zor izin verildiği için hayal kırıklığına uğradı. Çoğunlukla yedek kulübesindeydi. Yorgun oyunculara su ve havlu dağıtıyordu. Bu umursamazlık onun sarsılmasına neden olmadı. Takımdan ayrılmadı. Bunun yerine kendini sahada mükemmelleştirmek için daha fazla eğitim aldı. Bunu yapmak ona genç basketbol üniversite takımında değerli bir yer ve kolej basketbolu bursu almaya hak kazandıracaktı. Kuzey Carolina Üniversitesi diğer pek çok kişiyle birlikte Michael Jordan'a bir basketbol bursu hibesi teklif etti. Bunu kabul etti ve kültürel coğrafya okurken yetenekli bir basketbol oyuncusu olarak pozisyonu kurdu. N B A'ye gitmeden önce üniversiteyi bile bitirmedi. Küçük yaşta N B A'ye katılmayı seçti. Ancak eğitimini bitirmek için daha sonradan geri döndü. Michael Jordan'ın istediğini elde etme azmi hepimizin öğrenmesi gereken örnek bir hikaye. İlk başta lise üniversite takımı tarafından kabul edilmedi. Ancak tamamen pes etmedi. Kabul edildi ama yine de iyi oynayabileceğini bildiği oyunu oynamasına izin verilmedi. Ama umudunu kaybetmedi. Bunun yerine bu zorlukları kendini yıldızlığa itmek için motivasyona kanalize etti. Ve çok önemli nokta olan burası sevgili dostlarım. Başarısızlıklardan yığılmamak ve bunu kendimize bir içsel motivasyon haline getirmek.
Çünkü başarılı olmak istiyorsak başarısızlığı öğrenmeli ve bunlardan ders almalıyız. Jordan ayrıca adına çıkarılan ürünleriyle de önemlidir. Nike firmasının bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkardığı ve halen üretilen Air Jordan modeli ile firmanın popülerliğini oldukça arttırdı. Ayrıca sevgili dostlarım, hatırlatmadan geçmeyeyim. Nike'ın hikayesi ve Nike'ın kurucusu Phil Knight'ın başarı hikayesiyle ilgileniyorsanız başarı hikayeleri oynatma listemizdeki Phil Knight videosunu mutlaka izlemelisiniz. Oyuncuya adanan ve bin dokuz yüz doksan altı yılında çekilen Space Jam adlı filmde oynamıştır. Jordan hala Kuzey Carolina'daki Charlotte Hornets takımının sahibidir. Ayrıca Michael Jordan, efsanevi pop müzik sanatçısı olan Michael Jackson'ın bin dokuz yüz doksan bir çıkışlı Dangerous adlı albümünden çıkan beşinci şarkısı olan Jam adlı parçanın klibinde de oynamıştır.
Ain't too much for me to jam. Get gonna get it.
Büyüklüğe giden yolda pratik her zaman esastır. Michael Jordan pratik yapmanın insanı nasıl mükemmel ya da en azından mükemmele yakın yaptığını gösterdi. Kararlılığının onu kimsenin ulaşamayacağını düşündüğü zirvelere nasıl getirdiğini bize gösterdi. İrade gücü hiçbir şeyin imkansız olmadığını ortaya koydu. Azim ve eşsiz irade gücüyle Michael Jeffrey Jordan kendine bir isim yaptı. N B A'de oynadığı yıllarda yeni rekorlar kırıldı. Maçları canlandırıcıydı ve dünyanın dört bir yanından hayranları tarafından yakından izlendi. Artık profesyonel basketbol oynamamasına rağmen insanlar bu sevilen spordan bahsettiğinde adı asla unutulmuyor. İnsanlar şimdi ve sonsuza dek onun mirasını hatırlayacaklar. İkinci sınıf basketbol üniversite takımında bir yeri reddedildiğinde başlayan mirasla aynı olan bu miras. Sevgili dostlarım, umarım sizler için keyifli, faydalı, bilgilendirici ve ilham verici bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni başarı hikayelerinden ve yeni videolardan da anında haberdar olmak için lütfen zilleri aktif hale getirin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.